Gittiği iyi oldu. Geldiğinden beri her gün başka bir olay çıkarıyordu.
Asaf, sen ne dediğinin farkında mısın? Kızcağız yalnız başına yabancı bir şehirde ne yapar? Garibim şimdi ne yapıyordur kim bilir.
Anne o, o garip falan değil.
Ama bizim misafirimiz öyle değil mi?
Anne, misafirliğin de bir adabı var. Misafirse misafirliğini bilsin. Evimizin kurallarına uyacaktı. O öyle yapmadı ama. Onun yerine evden çıkıp gitti. Kendi istedi gitmeyi. Şimdi benden gidip onu aramamı bekleme.
Kızcağız yalnız başına yabancı bir şehirde ne yapar?
Bu kız bana gün yüzü göstermeyecek.
Zoya tamamen çocuk gibi davrandı. İnsan haber vermeden evden çıkıp gider mi? Üstüne bir de telefonu kapalı.
Necma, nerededir, aklına bir yer geliyor mu?
Bence o New York'a geri döner.
Ama anne, Bhopal'den hiç yurt dışına uçuş yok ki.
O zaman tren garına gitmiştir.
Ama Bhopal Express ana istasyondan akşam dokuz yirmide kalkıyor. Belki de treni yakalamak için başka istasyona gitmiştir.
Allah'ım ya, neyim var benim? Görevimi tamamlamadan nasıl New York'a dönerim? O kas torbası yüzünden nasıl işimi yarım bırakıp giderim ha?
Hayır. Babamı bulmadan New York'a dönemem. Gidemem.
Hanımefendi, nereye gideceksiniz? Durun, durun. Ben bırakırım sizi. Dur, ben seni bırakırım. Arabayı çıkarın, arabayı çıkarın.
İyi misin?
Allah'ım ya, senin neyin var? İyi mi görünüyorum?
Dört adam bir kıza vuruyor.
Evet, şimdi de dört adam bir adama vuracak.
Ya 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 ya.
Çok özür dilerim teyze.
Allah korusun ya sana bir şey olsaydı. Çok şükür serserilerden kurtuldun.
Yapma teyze. O serserilerin benim elimden kurtulduğuna şükret. Yoksa onları nasıl dümdüz ederdim görürdün.
Öyle mi? Dört adamı tek başına mı patakladın? Vay be!
Yalnız değil. Biber gazım da yanımdaydı. Zaten birinin gözüne sıktım bile.
Ya diğer üçünü ne yaptın?
Yapma Necma. Karateci olduğumu çok iyi biliyorsun. Senin okulundaki oğlanları nasıl dövdüm unuttun mu? Teyze ilkinin tam karnına tekme attım. Sonra ikincisi geldiğinde çok fena bir yumruk attım. Biliyor musun? Üçüncüsü kafamda şişe kırmak istedi. Aynı şişeyi ben onun kafasında kırdım. Şahit olan herkesi çok etkileyecek bir kavgaydı. Yani öyle bir ders verdim ki ömür boyu asla unutamazlar.
Peki sonra?
Ne sonra? Canlarını kurtarmak için kaçtılar.
Asaf.
Evet anne.
Neler duyuyorum ben? Sen yardım etmedin mi? Kızcağız tek başına her şeyi halletmek zorunda kalmış.
Şey, ben geldiğimde kavga bitmişti anne. Biraz geç kalmıştım.
Gerçekten mi?
Evet. Gerçekten.
Zoya, bir yerine bir şey olmadı öyle değil mi?
Ee, hayır teyze, gayet iyiyim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.